Yeni videoya sağlam girmek istedim. otuz beşe iki yeniliyoruz. O iki kili de ben aldım zaten. Çok enteresan bir partiye denk gelmişizdir gene bugün. Elimizden geleni ardımıza koymuyoruz ama. Gittiği kadar gidecek. iki kill iki kill'dir. Battle point battle point'tir diyerekten vurduğumuz gol olsun be. Met kaçma. Bak öldün. Yes. beş kill'imiz var. elli üçe beş yenildik. beş kill'i ben aldım diye bir tabir kullanmayacağım. Altta bizim ismimiz yazdı ama ekipçe elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalıştık. Herkesin eline sağlık. Videoda merhaba diyelim. Kristal'in kaderini yaşamayalım. Kristal'in kaderini yaşamak istemiyoruz bugün. Partimiz güzel. Woodking'imiz yüzde doksan yedi. Kazanalım şu işi hadi. Dedik ya. Dedik ya direkt bitirek çıkak dedik ya. Direkt P K'ya kaldık ya lan. Adamlar da geldi. Adamlar da seriymiş. Gelin o zaman. Savaş mı istiyorsunuz? Come on. Come on adamım. Come on. Ne olur bu iş? Hadi görelim. Ya bu geriye düştüğümüz partilerde de direkt S S S deyip böyle oturuyorlar. Abi niye oturuyorsun? Bas S C'ni oyna. Yani şey algısı yok bende. Hani kaybettik ya. Öyle bir kavram yok ki. Niye kaybedesin? Kaybetsen bile P K'nı geliştir. Oyununu oyna, P K'nı geliştir. O eller bir açılsın. Hiç oynamadan S yazıp oturmak çok saçma geliyor bana. E al işte bu kadar bak. Bu kadar ya. sekiz on iki. Kes şunu da dokuz on iki. Kaybediyorsan da savaşarak kaybet. Vay arkadaş be. Vay arkadaş ya. Valla etkinlikleri kaybediyor olabilirim. Olabilir. Bireysel bir oyun değil, ekip oyunu. Ama bu benim itemlerimi update etmeyeceğim anlamına geliyor mu? Hayır. Tahminimden daha kısa süren bir Blue Dragon artı üç efsanemize ne dersiniz dostlar? Gene çıldırdık. Blue Dragon Ring'i üçe basıyoruz. Her videoda artı üçe item basmaya başladık. Yani girdiğim borçları ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Biz ne paralar ödedik. Bunları da evvelallah öderiz. Tam karşımızda Orta Doğu'nun ve Balkanların en iyi pazarcısı Fresh Market'in huzurunda. Blue Dragon artı ikimizi artı üçe gönderdik ve Blue Dragon bastı yazısını hep beraber aşağıda görüyoruz. Sqadii Blue Dragon Ring artı üç bastı. Akıllara zarar bir yazı bu. Karakterimizde çok tatlı, çok güzel ve ileriye dönük mükemmel yatırımlar yaptığımızın hepimiz farkındayız. Sol taraftaki takılarımı an itibariyle düşünmeyi bıraktım.
Bu saatten sonra karaktere neler ekleyeceğiz? Kafamızda bir sürü hesaplamalarımız ve planlarımız var. Sadece beklemede kalın. Sadece beklemede kalın dostlar. Umudumuz Clan Dungeon mı? Chaos Earnings. Şükürler olsun. Artık sonunda bir item attığını dünya gözüyle gördük. Kendimize bir sürü itemler ekliyoruz. Bir sürü şeyler yapıyoruz. Clan Dungeon'ı senin desteğine hiç olmadığı kadar artık ihtiyacımız var. Lütfen daha güzel olsun. Sqadii kumara düşsün. elli dakikası var Pumpkin'in. sekiz tane kasmıştık evveli zamanında. sekiz ticket'ta katılmaya ne dersiniz? Ya tutarsa? Millet otuz otuz katılmış. Bize denk gelir mi bilinmez. Bu tamamen bir muamma. Ama sekiz ticket'ımızı yazdırıyoruz. Adam intem var. At. Bizi kurtar bu işkenceden. Hadi. Dün akşam katıldığımız Lucky etkinliğinden bir şey kazanabilmiş olma ihtimalimiz söz konusu mu? Tabii ki değil. Asıl hedeflerimizden bir tanesi Wood bölümüne baktığımızda kırk level yüzde yüze ulaştığımızı görüyoruz. Sırada Harvesting var. Harvesting'in de yüzde yüze atacağız. Bu arada taş toplamalara da tabii ki gördükçe devam. Toplayıcılık falan tamam güzel de insan çok fazla toplayıcılık yapınca farm atmayı ve yaratık öldürmeyi özlüyor. Bu bir gerçek. Bu kesinlikle bir gerçek. Soul slotunu boş buldum. Biraz soul slotuna takılayım dedim. Belki şansımız varsa relik falan atar. Aha demeye kalmadı. Bir baskınla karşılaştık.
O zaman ne diyoruz? Hodri meydan diyoruz. Sanki birkaç kişi vuruyormuş gibi geliyor bana. Ya da öyle mi hissediyoruz? Bilemedim. Bilemedim. Yok.
Tamam, kaldığımız yerden devam. Bir tane relik çıktı. Bu saatten sonra buradan kovulsam da zerre umurumda olmaz. Önemli olan şunu çıkartabilmekti. Başardığımıza inanıyorum. Bu da ikinci reliğimiz. Çok güzel. dört M desek, üç buçuk desek yedi M kastık bile. Basmış olduğumuz bütün seyircilerin parasını misli misli çıkarttı. Çok iyi değil mi ya? Çok özlemişiz. Yaratık öldürmeyi çok izlemişiz. Harvesting'imizi de yüzde yüz yapalım. Ara ara da olsa böyle biraz farma odaklanırım. Gerçekten bak üstümde üç tane S C var ama bekle de iki tane var. Her gelene beş tane S C atarsan sen burada var ya kan çıkar. Umuyorumdur ki tamamen bana denk gelen bir drop oranıdır. Yoksa yirmi dört yirmi bir dakikada beş tane S C demek, sen deli misin ya, kafayı mı yedin? Vallahi harp çıkar burada. Kaç para peki relik? Bakmadım da. Ha baksana abi yüz tane yüz doksan sekiz tane falan satan var ya. Demek ki çıkıyormuş. Öyle bana özel bir şey değil. üç dört M arasında fiyatları var. Aha. Slota K S geldi bak hiçbir şey demeden. Savaş mı istiyorsun? Come on. Bakalım dostum kim kime. Hadi. Sen bana yardım etmiş olacaksın biliyorsun değil mi?
Bilmiyorsan da öğrenmiş oldun. Benden kutu almak. Hem de selam sabah vermeden. Gidecektim ha. Tam gidiyordum slottan. Olmadı Burak. Burak Efendi. Olmadı Burak Efendi. Senin benden kutu alma olasılığın yok be kardom. İstediğin kadar dene. Benim de işime geliyor. Yaratığa sen koşuyorsun en azından. <laughs> Gidiyor. Gel lan gel gel hadi gideceğim gel. Slotu alsam ne çökerdin ha. <laughs> Yedirtmezler kanka burayı biliyorum. Gel kardom kasacaksan yani selam versen aslında azıcık beni tanıyorsan bir selam versen direkt H S'ye girmesen. Oğlum bırakırız lan slot nedir? Ama senin selam sabah vermeden direkt çökmeye kalkarsan e, yedirmezler tabi. Yapmayın dostlar öyle direkt slota lam lum girmeyin lan, bir selam verin. Karşınızdaki insan tanımıyorsunuz etmiyorsunuz. Belki beraber kasacaksınız. Ama var ya slotu alsaydı hayatta P M'ye cevap vermezdi. Darlama falan geliyor mu demiş. Geliyor tabi dedim. üç dakikada bir. Al kardom. Kasmak istiyorsan tabii ki kasabilirsin. Slot tapulu malımız değil. Biz zaten beş tane S C'mizi çıkarttık. Her gelene beş tane atarsa bu slot bütün insanların karnı doyar. Önce slotu alamayacağını gösterdik. Sonra slotu kendi isteğimizden arkadaşımıza verdik. Burak Kıran. Selam olsun sana da. Güzel insansındır tahmin ediyorum. Sqadii sıkılmıştır. Inferno'lara her girdiğimde inşallah bugün daha güzel partiye denk gelirim diyorum. Bugün daha da kötü partiye denk geldik. Yani şahıslar olarak değil, iki kişi eksik. Bu şekilde nasıl ilerleyeceğiz biz? Nasıl kazanalım şimdi? İki kişi eksik nedir? Sanki adam yok serverda. Yakarsa dünyayı garipler yakar dedim. İki, iki buçuk yıldır oynadığım Rise Online'da ilk defa Tome of Ability bana geldi. Yani bunu evveli zamanında gelmiş olsaydı o kadar çok işime yarardı ki bu item benim. Şu anda gelse de bir gelmese de açılması gereken skillimiz yok. Pazarda satabilecek olduğumuz güzel bir item oldu ama. Ya oğlum sen sapık mısın ya? Vallahi sen sapıksın ha. Ark Demon Farm'ına gelmiştir Sqadii. Premium'umuzu da kontrol edelim. Craft Pre'de kesmiyoruz. Evet. Farm Premium'dayız. Ark Demon'dayız. Radiant'ın peşindeyiz. Bir sürü item aldık. Bir sürü bir şeyler dizdik. Belki item çıkartırız hayali. Ama bu büyük yaratık farmlarında ben mantığı çözdüm. Öyle yarım saat, on beş dakika, bir saatten falan değil. Buraya gelip çok istikrarlı bir şekilde saatlerce kesmen gerekiyor. Para kazanmak istiyorsan. Sana öyle yarım saatte, on beş dakikada ya da bir saatte filan Kayda değer hiçbir zaman item atmıyor. Şansını sonuna kadar zorlaman lazım. İşte ona bizim sabrımız yok. Sabrımız olsa zamanımız yok. Saat şimdi on buçuk olmuş akşamın körü. Ne kadar kesebilirim ki ben burada? Bir saat kestikten sonra şirazem kayacak. Gözüm gözüm yamulacak. Bırakacağım gideceğim. Etme. Vaki off etme. Tam böyle slotun ortasına geldiydim. Dur. Lan birinizi öldüreyim mi? Aha seni öldürdüm lan. Sen de gel. Dur la, kaç kişi vuruyorsunuz ya? Tüh. Neyse birinizi öldürdük. Ne geldi? Bir tane Hand of Axeminator, bir tane Epic Upgrade Scroll. Şimdi buralar tam baskın saatleri olduğu için yatalak olma ihtimalimiz tabii ki mevcut. Bir kar yağar ince ince geliyor gene slot baskını. Geldiniz mi lan? Aha geldi. Geldi iki gözümün çiçeğe bak. Seni indiririm. Seni indiremem. Ama buradan çıkarım. Sonra kaçarım. Yetmez döner vururum. Sonra gene kaçarım. <laughs> Size biraz zorluk çektireyim. Üstümde antilerim bile takılı değil. Hatta döner gene vururum diyecektim, olmadı. Gene birinizi aldım. Şu üstümüze gelen çöpleri satıyoruz. Minotaur. Minotaur'u da sat gitsin. Ne yapacağım Minotaur'u ya? Yap R P'yi geri git. Dostlar da herhalde boldaş gidemiyorlar. Anca slot dönüyorlar. Ne yapsın? Adam da bir yerden battle point kasacak. Çay içeyim. Gençlik. Gidin bakın buradan. Git. Şu anda aklıma geldi bak, yaratığı keserken böyle daldım gittim, ekrana bakıyordum. O biz Minotaur'u niye N P C'ye sattık ki? Lucky açıyorlar abi Minotaur'da. Artı beşe falan basılma muhabbetinde ortalıkta Minotaur olmuyor. iki üç beş M'den satardım ben onu ya. Çok yanlış yaptım çok. Şimdi çöpten onu geri almak da çok masraflı. Huzuli gitti. Bir daha çıkarsa satmayacağım N P C'ye. Şu anda bol bol Golden Snake atıyor mesela. Onları satmıyoruz. Golden Snake'i bankaya koyup Minotaur N P C'ye satmak ne lan? Baskın yedik sol yanımızdan. Vallahi öldük. Hala ölmedim. Direniyorum ama çok gitmez bu. Bitsin bu gurbet. Burayı kör edeyim. <laughs> Ölmüyordu Sqadii. Direniyordu Sqadii. Da işte bu kadar. Kef sen var ya sen, seni ben yakalarım. Kef seni ben bir tutayım. Seni hatta ben bir öldüreyim de sen orada bir kal hacı. Ben şuradan bir çıkayım. Jessica Kalın zaten ölür. Oradan onun çıkma şansı yok. Farmımızın bir saatini doldurmak üzereyiz. Son yirmi altı saniye. Neler yaşadık dostlar? Hemen size söyleyeyim. Boşa giden bir saat, size çıkan bir drop gösterememek ve bizim kadim azim dostumuz Plakete verebilecek olduğumuz hiçbir itemin olmayışı. Bu yaratığı keserken bir tane Vixen aldık. Muhtemelen bir, bir saat daha burada zorlasak Radiant atacaktır da benim buna zamanım yok. Farmımız bitti. Birkaç tane Epic, en sonunda bir tane Vixen. Bir M para vardı üstümüzde, geldiğimizde üç buçuk olmuş. Şunları da satar dörde tamamlarız muhtemelen. Olmayınca olmuyor. Bir gün olacağına inandığım için arada bir gelip sürekli deniyorum. Kastığımız para harcadığımız potları karşıladı. Preste kullandığımız row havaya gitti. Elde var sıfır. Plaketin yanına geldiğime bence o da çok sevinecektir. Bugün plakete böyle sayfalarca şeyler vereceğim. Onun satabileceği, seri satabileceği daha doğrusu itemleri verelim, aktaralım. Bu kuride taşları bu aralar hiç satılmıyor. Birikiyor, biriksin. Elinde sonunda satılacaktır, inanıyoruz. Bir nevi stok oluyor. Şu on x'ler asıl para kaynaklarımız. Green'ler para kaynağı. Ağaçlarla işimiz bitti. Bunları da satsın. Peki o bize para veriyor mu? Veriyor. Görevi olan para vermek. Bunu yerine getiriyor. Bitti mi? Asla bitmedi. Relik çıkartmıştık. Onları da satalım. Farm Premium'dan kalma bir Arcana Scroll'umuz var. Onun da satışını yapsın. Vixenler, Epic'ler, Cartlar, Curtlar. Sat bakalım plaket. Senden oluk oluk para almayı özledim ben. Senin için uzun zamandır biriktirdiğim bu itemleri sen nakde çevirirsin. Geri kalan materyalleri toplamaya devam ediyoruz. Onları ileride vereceğim. Hele böyle kayda değer bir sayılar oluşsun. Gene öyle böyle üstümüzde üç G B parayı biriktirmişiz. Sağdan soldan oradan buradan gelen paralarımız bize nakit sağlıyor. Parayla hiçbir işimiz yok. Orta Doğu'nun ve Balkanların en iyi pazarcısı olan Fresh Market'e üç G B'yi verelim. Karakterde sürekli item değişiklikleri yapmaya devam edeceğiz. Paralarımız Fresh Market'e gitsin. Arvad'ın en iyi pazarcısı Fresh Market. Bu akşamın geri kalan zamanında tabii ki toplayıcılığa ayırıyoruz. Gelsin taşlarımız, hedeflerimiz var bizim. Harvesting'i yüzde yüz yapacağız. Yapılır be. Yapılır. Neleri yaptık biz, bunu mu yapamayacağız? Ya en azından toplayıcılık daha fazla kazandırıyor. Kendi açıma konuşuyorum. Akdemon bir saat kestik de ne oldu? Tırt. Çok ama çok yorucu geçen bir günün ardından Inferno'yu direkt kazanarak geceye başlamanın vermiş olduğu keyif ve hazzı bilir misiniz siz? Ne item geleceğini hep beraber göreceğiz. Ranger Siege, Lornavelt. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Para paradır. Bugün Battle Point'imi sekiz yüz K'nın üstünde görmek istiyoruz.
yedi yüz doksan dokuz küsürde kalmış. Çok göze batan bir sayı değil mi? Şu magelerin içine saldırıp bir kill alma hedefimiz var ama mage deyip geçmeyin. Buradaki mageler yamyam. Buradaki mageler varıyorlara marıyorlara kafa atıyor dostlar. O kadar kolay değil mageleri öldürmek. Çok güzel gelen bir on sayesinde magelere bakıyor. Kapıştığımızdaki bir şey değil ya. Varıyor değil yani. Mage. Vurmaktan mana potunu dahi bitiriyorlar. Kutlu meç öl artık. Çok iyi ya. Vallahi çok iyi. Ölmek bilmeyen değişik bir mage dizmiş adamlar. Warrior'lara kafa atabilir miyiz? Atarız. Neden olmasın? beş üç gireriz. Ölen ölür. Ölmeyen ölmez. Ölmediler. Bu kadar kalabalığa da kafa atılmazmış. Bir an hiç ölmeyeceksin sandım. Demones. Thunder bile bu kadar uzun sürmüyor. Çılgın adam P K'nın bir ertesi günü para kazanmaya devam ediyordur Sqadii. Artık ben video falan girmiyorum. Böyle bir şey çıkarsa gösteriyoruz. Bak Moonbelt çıktı. Hiç yoktan ne diyoruz? İyidir. Yine bavulun ortasında güzel bir partiyle Battle Point kasıyoruz. Bu Battle Point'i sekiz yüz K'nın üstüne bir an önce çıkartmak istediğimi söyledim değil mi dün ben? Her gün böyle biraz biraz takıla takıla Battle Point kasma keyfini yaşayacağız. Zaten sekiz yüz bir K'ya gelmek üzere. Burada zaten diyecek çok fazla bir şey yok. Burada Z'den devam. Kim kime dumduma. Birlediğimi oynayabildiğin kadar oyna. Ankelon geliyor. Acık geride oyna ama. Acık geride oyna. Birbirinizi kollayarak gidin. Minor falan ne varsa adın. Şimdi dön. Şimdi dön. Şimdi dön. Şimdi dön. Şimdi dön. Erdem'e. Erdem'e iki tur vur. Vur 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 vur. Vur, düşmezse sal. Düşmedi. Her zaman geride oyna. Warrior'ların arkasına takıl, devam et. Sollu gelin benimle beraber şöyle. Sollu. Benim üstümden oynamaya odaklanın. Elimden geldiğince birliyorum zaten. Birlediğime fokuslanın. İlla alacağız. Alamasak da biz üstün geleceğiz. Darbe yediğimizde geri kaçacağız. O mantara çökecekler. Gel benimle. Bak aldık ilk yerimizi. O gedayların üstüne. Alo mafya değil. Dümdüz Erdemlerin üstüne yürü. Yürü Erdem'in üstüne. O da gitti. Süpersin. Sollu gel. İki taşın arasından. Bak arkada Çirilla kaldı. Denk getirebilen saldım. Edora'yı tut. Tut Edora'yı. Taş arkasından kör at. Okçu da iyi değildir o. Süpersin. O Geday kaldı. Kritikleri koy. Aklı çıktı gitti onun. Dön geri. Beni gör, beni gör, beni gör. Benle oyna. Benle oyna.
Benim bulunduğum konumun çok yakınlarında oynayın. Çok içeri girmeden preste bile ihtiyaç duymayacaksınız. Kendi kürünüzü alın seriden. Bas üstlerine. Bas bas, sağ taraflı gel. Sağ sağ, sürekli sağa doğru yürü. Sürekli sağ. Çok güzelsiniz ya. At oraya alanlarını. Ice Mice aralarına tutarsa. Çok güzelsiniz bak. Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Gel benimle beraber. Bak daha durmayın orada. Durmanız ölmeniz demek anlamı geliyor. Şöyle sağlı gelin şimdi. Gel sağlı. Gel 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 gel. Hızlı. Gel benimle. Şu aradan kaçanları kılçıklayacağız. Mesafe beni tut. Mesafe beni tut. Mesafem ben olayım. Mesafem ben olayım. Bak Sebboy. Okçulara genelde odaklanan. Okçulara genelde. Edora'yı gördünüz mü arkada bak. Sürüden ayrıldı. Edora'nın koşu yoluna doğru. Edora'nın koşu yoluna doğru. Hazır. Yapıştır Edo'ya. Edora, Edora, Edora. Yaşayamaz, yaşayamaz. Çık geri. Çık, varıyorlardan demeç yemeyin. Çık, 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 çık. Hem vur hem çık. Bak süper. Geliyor killer. Geliyor killer, geliyor. Ortaya sıkıştılar. Şimdi otuz saniye sonra mantarlarınız da olacaktır. Buradan hiç aralıksız atak kesmeyin. Hiç atak kesmek yok. Hiç atak kesmek yok. Hiç atak. Kendi kürünü al. Pres mires yok. Beklemeyin pres. Bas şimdi bak, mantarlar dolduğu anda oraya mantar atacağız. Monitalar geldi. Çık geri. İki taşın ortasına mantar isteyeceğim sizden. İki taşın tam ortasına mantar atacağız. Beni gör. Benden uzaklaşma. Beni gör. Son saniye mantarlarınızı. Sıkışıp kaldılar orada. Ne ileri ne geri hiçbir yere çıkamazlar. Şimdi bak. İki taşın ortasına mantarı vur. Sağlı sollu. Onları o tarafa çekeceğiz. Bak en arkada kaya başı kaldı. Erdemetor bastı şeye. Gördünüz mü? Erdemetor indiriyorsunuz onu. Bir sürü mantar var. Hiçbirinden kaçamayacak. O gidici. Hadi bizde kalsın. Süpersiniz. Sebboy kaldı. Bunun da hadi be. Süper kaçtı. Arkadan gelenleri gördünüz. Natsuki Matsuki var. Sal, kovalama. Döndü. Gerek yok. Gel bak, balonlarlar geliyor gene. Inarius'u gördünüz. Konumunuz ben olayım. Biraz daha geri çıkın. Kafa atmak yok. En sağlı asasları gördünüz mü? The armlar var bak. Birledim. Tutamayacağınız muhtemelen. Şimdi tuttunuz. Bütün skill'leri boşalt, Yasin geliyor. Hiç durma şimdi, arkana bakma, koş. Üstlerine alan atacağız. Alanları hazırla. Vur alanları. Sürekli bir şeyler yiyorlar, çak alanları. Padakan kaldı geride sadece. Bas şimdi o kuytuya doğru onlara. Bas bas bas, oradan çıkamayacaklar. Kendi kürünü al. Kendi kürünü al. Bir şey yemeyeceğin mesafeyi kendin belirle. kırk metre menzilin var, unutma. Sürekli Z değiştirerek. Tek Z'de kalma. Sürekli Z değiştir. Sürekli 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 sürekli. Gördüm onları, sen sürekli. Şimdi kalabalığın içine gel. Kalabalığın içine gel. Kalabalığın içine gel.
Konumum ben olayım abi. Konumum ben olayım. Sürekli benim yanımda oyna. Sağda solda değil, önümde arkamda değil. Olabildiğince yanımda oyna. Bak vurduğum inecek. Erdem kaldı. Hadi onu da indirelim be. Gel geri. Gel geri. Onlar baskın gelecek. İki taşın arkasından çık. Gel böyle. Gel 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 gel. Onlar buradan bastıracak bak. Sağlı sollu şeyleri koyun. Mantarları koyun önlü arkalı bir yerlere. Vur. Konum buradan. Konum buradan. Sal burada atak yapmayı. Atak yapma, gel benimle. Konum burası. Beni gör. Hızlı. Hızlı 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 hızlı. Burada hiç atak yapmayın. Dümdüz koşun. Düzlüğe çıkıyoruz. Koş. Konum burası. Hiçbir şekilde demek yemeyeceğin yer burası. Gel yanıma, dibime. Z'leri tutturalım, gerisi kolay. Gel. Ver abi, ver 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 ver. Tam ortaya, tam ortaya, tam ortaya. Z'den tutmaya çalış. Görebiliyorsan Z'den tutmaya çalış. Konumun ben olayım, referansım ben olayım. Benim bulunduğum yerden. Hiç içeri girmeden. Ale mafyalar da geldi. Çık. Durma. Step back'ten geri çık. Step back'ten geri çık. Durma. Orada durma. Delinin teki. Combo. Koşun. Koş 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 koş. Koş, hiçbir şekilde durmayın. Koş. Gel beni. Gel beni gör. Beni gör. Beni gör. Beni gör. Beni gör. Beni gör. Hızlı. Olmazsa olmazımız Thunder'ımız. Aa, soru işareti bir de. Arkadaşlar birer tane vurun. Birer tane vurun. Bırakın sonra. Referansınız benim. Hiçbir şekilde yaratık içinde durmak yok. Benle beraber. Konumunuz şurası. Bak hiçbir şey istemiyorum sizden. Sadece şurada durun. Ve tekli atın. Her ne yaparsak yapalım. Hangi işten uğraşırsak uğraşalım. Gecenin sonunda gene kendimizi toplayıcılık yaparken buluyoruz. Oyun içerisinde birkaç tane arkadaşımız da yazmıştı. Oyunu bırakalı çok uzun zaman oldu dedi. Videoyu izleyip dedi Craft Premium aldım dedi. Senin gazınla dedi toplayıcılık yapıyorum. Bu öyle illet bir şey ki. Başladığında bırakamıyorsun. Craft Premium'un varsa kendini hep toplamak hissediyorsun. Yani toplamalıyım. Yani her zaman toplamalıyım. Aman boş durmayayım, boşuna oturmayayım, toplayıcılık yapayım. Öyle bir psikolojiye sokuyor insanı. Ben de toplamaktan gayet memnunum. Bakın Quality'miz yirmi bir yirmi iki level oluyor. Harvesting konusunda biraz geri kaldığımı hissediyorum. Çünkü pek fazla materyal bulamıyorum. Bunu yüzde yüze elinde sonunda atacağız. Bu premium bitmeden birçok şeylerimiz yukarı gidecektir. Ama bu videonun sonuna gene quality kasarak devam ediyoruz dostlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Sqadii şimdilik toplayıcılık yapar.